Merhaba, ben Dilruba Yılmaz, Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Biyomühendislik kısaca mühendislik ilkelerini biyolojik sistemlere uygulayan bir disiplindir. Biyomühendislik aslında çok fazla disiplini barındıran, çalışma alanı çok geniş bir bölüm. Genetik mühendisliği, biyomalzemeler, doku mühendisliği, nanoteknoloji, hesaplamalı biyoloji gibi pek çok alanla bağlantısı bulunan biyomühendislik, öğrencilere istedikleri alanda uzmanlaşma imkanı sağlar. Canlıların genetiğini değiştirerek canlılara istenilen özellikleri aktarma, hastalıkların tanı ve tedavisi için biyomedikal cihazlar üretme, yapay organlar tasarlama ve vücuttaki ilaçların davranışlarını kontrol etme gibi pek çok işlem biyomühendislik çalışmalarından yalnızca birkaçıdır. Biyomühendisler genetik tanı merkezlerinde, hastanelerde, ilaç şirketlerinde ve tıbbi cihaz üreten şirketlerde çalışma imkanı bulabilirler. Gebze Teknik Üniversitesi iki bin yirmi iki bin yirmi bir U R A P, Türkiye'nin en iyi üniversiteleri arasında ilk onda yer alan bir üniversitedir. Üniversitenin teknoparkı vardır ve bu durum üniversitenin öğrencilerine teknoparktaki firmalarla yakın ilişki kurabilmelerine imkan sağlar. Gebze Teknik Üniversitesi, TÜBİTAK ve Teknofest yarışmalarında öğrencilerine destek verir. Yarışmalara her yıl giderek artan sayıda Gebze Teknik Üniversitesi öğrencileri katılmaktadır. Üniversite, öğrencileri yarışmaya katılmaya teşvik etmektedir. Bu yıl üniversiteden TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A projesi hazırlayan öğrenciler destek almaya hak kazandılar ve Teknofest yarışmasında birçok proje finale kaldı. Gebze Teknik Üniversitesi'nde biyomühendislik bölümündeki akademisyenler çeşitli yurt dışı bağlantılarına sahipler. Bölümün birçok üniversiteyle Erasmus anlaşması var. Gebze Teknik Üniversitesi'nde biyoproses, biyoinformatik, tıbbi cihaz teknolojileri, biyomalzemeler, gen regülasyonu, yapı destekli ilaç tasarımı, ilaç taşıyıcı sistemler ve biyosensörler gibi biyomühendisliğin pek çok çalışma alanında uzmanlaşmış akademisyenler mevcuttur. Bu durum öğrencilere biyomühendisliğin birçok alt alanı hakkında bilgi sahibi olmak ve akademisyenlerin çalışmalarını yakından takip edebilmek gibi imkanlar sunar. Ayrıca Gebze Teknik Üniversitesi'ndeki Biyomühendislik Kulübü sektördeki insanlarla düzenlediği etkinliklerle biyomühendisliğe dair bilgileri arttırmakla kalmayıp öğrencilerin sektördeki insanlarla bağlantı kurmalarına yardımcı olur. Düzenlediği etkinliklerle adından söz ettiren Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Kulübü, öğrencilere kulüp ortamını deneyimleme imkanı sağlarken aynı zamanda öğrencilerin sosyal ve akademik becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur.
Hello everyone, my name is Fairouz Albanna, a senior bioengineering student, and today I'm going to talk a little bit about bi- our bioengineering department, which started its activities in two thousand nine in the field of scientific research and has started its active undergraduate education since the fall of two thousand seventeen. The main purpose of our department is to produce solutions to biological problems with the engineering perspectives. Bioengineering department specializes in genetics and bioinformatics subfields of bioengineering, to become a department with strong scientific background and to produce scientific solutions. And to help mo- understand more about the field and get engaged with it, all the thanks goes to Gebze Technical University Bioengineering Society, G T U BIOS, which was established in June two thousand twenty, was founded by Associate Doctor Ali Akbek. Our aim is introducing the bioengineering branch to the young generation, which are our future. Our international activity aims to help researchers, business and self-confident students in the sector establish a connection between students and faculty members, learn more about the sector, interact with professionals in the area, and emphasize our members. Gebze Technical University has adopted universal ethical academic values, critical thinking, encouragement of research, innovative thinking. Also was has always continued its efforts to offer education and in ever-increasing quality.
Herkese merhaba. Ben Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik birinci sınıf öğrencisi Fatma Hafsa Tuğrul. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendisliği seçme nedenlerimin aslında başlıcaları okulun gerçekten akademik olarak çok iyi olması, konumu gereği TÜBİTAK, Bilişim Vadisi ve belki ilerleyen dönemlerde staj bulabileceğim firmalara yakın olması. Bunun yanında gerçekten biyolojiyi seven biri ve ilgi duyan biriyim. E, ve biyomühendisliğin diğer biyoloji dallarına göre daha geniş e, alanlara hitap etmesi ve okulumun lab ortamları, lab imkanlarının gerçekten çok geniş olması. E, Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendisliği seçmemle birlikte aslında G T U BIOS'a da girmiş bulundum. Ve G T U BIOS'un ilk tanışma toplantısını asla unutmam. O gün e, şunu demişlerdi bize: gelin hep birlikte bu kulübü büyütelim. Ve ben de heveslenip dedim ki ben bu kulüpte aktif olarak yer almak istiyorum. E, aslında bu yüzden Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Topluluğu benim için farklı bir değere sahip. Çünkü e, kariyer zeminimin ilk oluştuğu yer. İlk mailimi, ilk yazımı, ilk moderatörlüğümü burada yaptım. Aynı zamanda ilk stajımı da G T U BIOS sayesinde dolaylı olarak bulmuş oldum. Burada G T U BIOS'un sponsorluk ekibine katılarak sponsor mailleri atarken bir tane şirketle network oluşturdum ve oranın kurucu ortağıyla iletişime geçip e, G T U BIOS sayesinde e, sta- ilk stajyerliğimi gerçekleştirmiş oldum. Şu an orada yönetici koordinatör olarak yer alıyorum ve devam ediyorum.
E, G T BİOS'un aynı zamanda diğer kulüplere nazaran e, üyelerin daha aktif tutmaya çalışıyorlar. Ben gerçekten G T BİOS'un bu işini çok seviyorum. E, hata yaparsak yapalım bize destek sağlıyorlar. Diyorlar ki daha iyisini yapabiliriz ve gerçekten kulübün hırsı ve neşesi çok güzel. Bunu çok güzel şekilde dengede tutuyorlar. E, bir yılımı tamamlamış bulunmaktayım ben de Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendisliği topluluğunda. Bu bir yıl içerisinde kulüp çok güzel işleri imza attı. Uluslararası kongrelerden tutun da e, dergilere kadar gerçekten çok büyük şeyler yaptılar ve tüm ekip e, ekibe gerçekten teşekkür ediyorum. Bana çok güzel destek sağladınız. Ben de size destek sağladığımı düşünüyorum ve G T BİOS'ta görüşmek üzere.
Merhaba, ben Ayrıca Öcal. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü hazırlık sınıfını bu yıl bitirip birinci sınıfa geçtim. Online süreçten takip ettiğim hazırlık senesini okulumuz ve hocalarımız çok iyi yönetti. Hazırlık senesi benim için oldukça verimli bir seneydi. Hocalarımızın üstün gayretiyle İngilizcemi çok iyi seviyeye getirmeyi ve geliştirmeyi başardım. Aynı zamanda şu anda okulumuz Biyomühendislik Topluluğu BİOS'un genel sekreterliği görevini üstlenmekteyim. Geçtiğimiz yıl kurulmuş olan Biyomühendislik Topluluğu BİOS henüz yeni kurulmuş olmasına ve online eğitim sürecinde olmamıza rağmen oldukça aktif ve başarılı bir sene yaşattı bizlere. Pek çok etkinlik yapıldı. Alanında uzman hocalarla gerçekleştirilen webinarlar düzenlendi. Türkiye'nin ilk biyomühendislik dergisi olan Bioscience dergisi çıkarıldı. on dört farklı üniversiteden yetmiş üç kişilik dev öğrenci kadrosuyla binlerce okuyucu kitlesine ulaşıldı. Birinci BİOS Biyomühendislik Kongresi düzenlendi. BİOS Kariyer adlı etkinliğimizle de biyoteknoloji firmalarıyla öğrencilerimiz bir araya getirildi. BioDays etkinliğiyle de katılımcılarımızın biyomühendislik alanlarını alanında uzman hocalardan dinleme, öğrenme ve keşfetme fırsatları oldu. BIOS and Beyond etkinliğiyle de hali hazırda yurt dışında yüksek lisans ve doktora öğrenimlerini yapan, e, öğrencilerin ve hocalarımızın deneyimlerini ilk ağızdan öğrenme şansı elde ettik. Düzenlenen çeşitli etkinliklerde öğrencilerin de aktif bir şekilde görev almasına olanak tanıyarak öğrencilerin kendilerini geliştirme, keşfetme, akademik ve kariyer planlamalarındaki ilk basamakları emin adımlarla çıkabilmelerini ve kendilerini kanıtlama fırsatı sunuldu. Henüz hazırlık sınıfında öğrenciyken BİOS'un ilgili yönetim kurulu üyeleri sayesinde pek çok etkinlikte görev alarak kendimi geliştirme fırsatım oldu. Bu sayede topluluğumuzun yeni dönem genel sekreterliğine adaylığımı koyarak yeterli oy sayısıyla görevi üstlendim. Okulumuz, okulumuz, biyomühendislik bölümümüz ve BİOS tamamen öğrenci odaklı olup öğrencilerin ihtiyaçları, istekleri doğrultusunda ilerleyerek öğrencilerine akademik, sosyal alanda çeşitli fırsatlar sunmaya devam ediyor. Sizler de bu fırsatlardan yararlanarak akademik kariyer planlamalarınızda henüz lisans öğreniminizin başındayken bile önemli ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Herkese iyi günler. Ben Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik ikinci sınıf öğrencisi Batuhan Çifer. Biyomühendislik kısaca mühendislik ilke ve prensiplerini biyolojik sistemlere uygulayan bir disiplindir. Peki Gebze Teknik Üniversitesi'nde biyomühendislik okumak nedir? Öncelikle globalleşen bir dünyada eğitiminize İngilizce devam edebilmek demektir. İkinci olarak alanında uzman ve biyoteknolojiden biyoinformatiğe, biyomedikal mühendisliğinden biyoprosese, biyomekaniğe ve biyomalzemelere uzanan, çoğunun kendi yürüttüğü laboratuvarı olan hocalarımızdan yararlanabilmek demektir. Şahsen bu sene birinci sınıf olmama rağmen bir hocamızın laboratuvarında gönüllü staj yapma imkanı buldum. Ayrıca okulumuzun Erasmus imkanlarından faydalanmak demek oluyor. Okulumuzun birçok Avrupa ülkesi okuluyla anlaşması bulunmaktadır. Ben birinci senemde bu imkandan yararlanma şansı buldum ve ikinci sınıfın birinci dönemini okumak üzere İspanya'ya okulumuzun sağladığı hibe yardımıyla gideceğim. Aynı zamanda okulumuzun teknoparkı olması, öğrencilerin şirketlerle tanışması ve etkileşimde bulunabileceği bir ortam oluşturmaktadır. Aynı zamanda okulumuz ve alanında uzman öğretmenlerimiz gerek TÜBİTAK gerek Teknofest yarışmalarına katılan öğrencilerine destek sağlar. iki bin yirmi bir Teknofest Biyoteknoloji ve İnovasyon Yarışması'na birinci sınıfta olmama rağmen öğretmenlerimizin yardımı ve rehberliği ile hakem değerlendirme etabına kadar geldim. Okulumuz iki bin yirmi bir TÜBA'nın yayınladığı raporda yayın yapma oranı ve akademik verimlilikte en iyi devlet üniversitesi olarak gösterilmiştir. Bölümümüzün kulübü olan G T U BIOS yapmış olduğu etkinliklerde alanında uzman isimleri bizlerle buluşturdu. Bu etkinliklerde bizlere moderatörlük imkanı sağladı. Öğrencilerin sektörden insanlarla tanışmasını ve bir network kurmasında yardımcı oldu. Kulübümüz aynı zamanda çıkardığı dergilerle ve internet sitesinde blog yazma imkanı sağlayarak öğrencilerin hem akademik hem de sosyal yönden destekledi. İşte bu yüzden G T U Biyomühendislik diyorum.
Merhaba, ben Ayşegül Tiryaki. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda kimya mühendisliğinde yan dal yapıyorum. Size okulumuz ve bölümümüzle alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle biyomühendislik, biyolojinin mühendislikte uygulanmasıdır ve sonucunda mühendislikle alakalı ürün elde etmektir. Size bölümümüzde bulunan çap ve yan dal imkanları hakkında bahsetmek istiyorum. Öncelikle yan dal ve çap arasında fark vardır. Çap için üç ve üstü ortalama gerekirken yan dal için iki buçuk ve üstü ortalama yeterlidir. Fakat çap yaptığınız zaman iki lisans diplomasına aynı anda sahip olursunuz. Okulumuzda ve bölümümüzde yan dal için biyomühendislik bölümünde kimya mühendisliği, moleküler biyoloji ve genetik, aynı zamanda bilgisayar mühendisliği gibi alanlarda yan dal yapma imkanına sahipsiniz. Çap için şu anlık anlaşmalı bulunan malzeme mühendisliği bölümünde çap yapabilirsiniz. Size okulumuzda ve bölümümüzde bulunan staj olanaklarından ve laboratuvar imkanlarından bahsetmek istiyorum. Ben ilk laboratuvar deneyimimi bölüm başkanımız Doçent Doktor Barış Binay'ın yanında enzim laboratuvarında yapmıştım. Bunun için öncelikle ilgi alanınızı belirlemeniz gerekiyor. Sonrasında okulumuzda bulunan ve bölümümüzde bulunan akademisyenlerimizle iletişime geçerek ilgi alanlarınız doğrultusunda İletişim yaptıktan sonra staj yapma imkanına büyük çoğunlukla sahip olabiliyorsunuz. Buradaki en büyük avantaj öğrenci azlığı olmasından dolayı size ilginin ve e, olanakların artıyor olmasıdır. Eğer aynı zamanda lisans hayatınız devam ederken bir araştırmada ve bir projede yer almak istiyorsanız yine akademisyenlerinizle iletişime geçerek bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda TÜBİTAK'ın desteklediği yirmi iki sıfır dokuz kodlu lisans araştırma programlarıyla kendi projelerinizde yürütücü olarak çalışabilirsiniz. TÜBİTAK projelerini yapmak için en önemli etken öncelikle bir fikrinizin bulunmasıdır. Fikriniz üzerine iletişime geçtiğiniz akademisyenlerimizle beraber daha sonrasında üzerine koyarak daha iyi bir sonuç elde ederek projenizi ortaya koyabilirsiniz. Bu proje sayesinde yeni bir ürün, yeni bir çalışma ortaya koyarak lisans hayatınızı daha verimli bir şekilde bitirebilirsiniz. Bölümümüzde bulunan oldukça başarılı akademisyenlerin bulunması sizin gelişiminiz için çok önemli. Özellikle ben bu konuda çok memnunum. Hiçbir soruma, hiçbir e, sorunuma cevapsız kalındığını hiç görmedim bu zamana kadar. Ulaşım için ben ve İstanbul çevresinde oturan birçok arkadaşım Marmara'yı kullanıyoruz. Marmara oldukça e, aktif ve rahat bir şekilde ulaşımınızı gerçekleştirmenizi sağlıyor. Özellikle kampüs içinde inmenizi sağlayarak daha rahat ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bölümümüzün kulübü BİOS oldukça aktif. Özellikle bölümümüzle alakalı birçok alanda etkinlikler düzenleyerek biyomühendisliğin her alanındaki insanlarla görüşerek sizin daha fazla gelişmenize olanak sağlıyor. Etkinlikler sayesinde alanında uzman insanlarla görüşme fırsatı ve çalışmalar hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Eğer etkinliklerde aktif görev almak isterseniz üye olmanız yeterlidir. Aktif görev alarak daha fazla sosyal çevreye sahip olabilirsiniz ve kendinizi daha fazla geliştirme imkanına sahip olursunuz.
Merhaba herkese, ben Berkay Bütün. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik bölümünde ikinci sınıfa geçmiş bulunmaktayım. İlk olarak okulumuzun konumundan ve ulaşımından bahsetmem gerekirse çok güzel bir yeşillik ve ormanlık alana yayılmış kampüstür. Aslında tek kampüs olmasına rağmen okulun içerisinden geçen Marmaray kampüsü ikiye bölmüş durumda. Aynı zamanda İstanbul ve Gebze e, arasında ulaşımı aşırı rahatlatmıştır. K Y K yurdu ise kırk beş dakikalık bir mesafede Gebze'nin Muallimköy ilçesinde bulunmaktadır. K Y K yurdu haricinde okulun çevresinde özel yurtlar da vardır. Şimdi bölümümüzle alakalı bilgiler vermek istiyorum. iki bin dokuz yılında faaliyete başlayan biyomühendislik bölümümüz bilimsel araştırma eksenli faaliyet göstermekle birlikte iki bin on yedi güz döneminden itibaren aktif lisans eğitim öğretim, e, eğitim öğretime başlamış bulunmaktadır. Aynı zamanda yüzde yüz İngilizce eğitim vermektedir. Biyomühendislik, fizik, kimya, moleküler biyoloji, genetik ve matematik gibi temel bilimlerle mühendislik bilimlerini birleştirerek interdisipliner bir yaklaşımla biyolojik sistemlerdeki problemlere çözüm arayan bir bilim dalıdır. Bu sene pandemi şartlarında geçen eğitim tabii ki istenildiği gibi olmasa da hocalarımız ve bizler bu dönemi mümkün olduğunca aktif bir şekilde geçirmeye çalıştık diyebilirim. Ayrıca benim açımdan verimli geçmesini sağlayan en önemli etkenlerden biri bölümümüzün kulübü BIOS, yani Biyomühendislik Topluluğu oldu. BIOS geçen sene yazın online dönemde kurulmasına rağmen aktif ve hızlı bir şekilde büyüdü. Pek çok webinar ve etkinlik düzenleyerek online dönemde geleceğimize ışık tuttu.
Birinci BIOS Biyomühendislik Kongresi düzenlendi. BIOS kariyer etkinliğiyle etkin firmalarla önemli çalışmalar yapan hocalar sayesinde birçok öğrencinin staj bulmasında öncülük yaptı diyebilirim. Sonrasında düzenlenen ve benim de moderatörlüğünü yaptığım BioDays etkinliğiyle biyomühendisliğin alt alanında çalışmalar yapan hocalarla tanışmamızı ve bölümümüzü daha iyi tanımamızı sağladı. Ardından yine moderatörlüğünü yapmış olduğum BIOS and Beyond etkinliğiyle mezun biyomühendis hocalarla tanışıp yurt dışı olanakları, yüksek lisans ve doktora hakkında önemli bilgiler elde ettim. Ve Türkiye'nin ilk biyomühendislik dergisi olan Bioscience çıkarıldı. Ayrıca on dört farklı üniversiteden yetmiş üç kişilik öğrenci kadrosuyla ülkenin dört bir yanındaki okuyucularıyla buluştu. Ben de bu derginin astrobiyoloji alt başlığında yazarlık yapma imkanını buldum. Önümüzdeki sene ise kulübümüzün başkan yardımcılığı görevinde bulunacağım. Ve sizlere de iki bin yirmi iki bin yirmi bir U R A P sıralamasında ilk onda olan okulumuz, alanında uzman birçok profesör barındıran bölümümüzde aynı zamanda üyelerin istekleri ve seçimleri doğrultusunda aktif ve başarılı çalışmalar yapan, her zaman yanımızda olacak olan kulübümüzde görmekten onur ve mutluluk duyarız. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, ben Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi, aynı zamanda okulumuzun Biyomühendislik Topluluğu'nun başkan yardımcısı Ecenur Daşdemir. Biyomühendislik, biyolojik tekniklerle mühendislik bilimlerinin birleştirilerek canlı sistemlere ve yine biyolojik alanda karşılaşılan sorunlara çözüm olarak uygulanan bir disiplindir. Biyomühendisler, biyoteknolojik yöntemlerle çeşitli gıda malzemeleri, içecekler, enerji kaynakları, ilaçlar ve e, biyokimyasal maddeler, örneğin protein ve amino asitler, enzimler, e, organik asitler, pestisitler ve çeşitli polimerler gibi biyolojik sistemlere uyumlu malzemeler elde edilmesi için bu sektörlerde üretimde bulunan işletmelerin Ar-Ge departmanlarında planlama, araştırma ve uygulama çalışmalarında bulunurlar. Neden Gebze Teknik? Doğayla iç içe, nefes aldıran kampüsüyle öğrencilere konforlu bir eğitim hayatı sunar. İlgili ve kaliteli hocalarımız sayesinde bilgiye ulaşmak hem daha kolay hem de çok eğlenceli. Kampüsün içinden geçen Marmaray bize çok kolay bir ulaşım imkanı sağlıyor. Ferah ve bol kaynaklı kütüphanesiyle de ders çalışmaya teşvik edici bir nitelikte. Neden GTÜBİOS? Alanında uzman hocalarımızın katılımıyla gerçekleştirdiğimiz etkinliklerimiz sayesinde bölümümüzle ilgili birçok öğrenciye bilgi alma imkanı sağladık. Kariyer etkinliğimizde birçok arkadaşımız staj yapma fırsatı yakaladı. Hem online hem de basılı olarak e, üyelerimizle buluşturduğumuz Bioscience dergimizde çok sayıda ülkeden ve şehrimizden de ilgi gördük. Samimi, üyelerine söz hakkı tanıyan, yalnızca yönetim ekibinin değil, tüm üyelerin yönettiği bir kulüp anlayışına sahibiz. Sanayiyle olan işbirliği sayesinde mezunlarına daha rahat iş imkanı sağlayan Gebze Teknik Üniversitesi, Türkiye Üniversite Memnuniyeti Araştırması sonuçlarına göre öğrencisini üst düzey memnun eden üniversiteler arasında A plus üniversite olarak yer aldı. Tercih yapacak herkese şimdiden başarılar diliyorum. Üniversitemizi tercih ettiğiniz takdirde kulübümüzde de sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Herkese merhaba, ben Esma Nur Dicer.
Ben de Hatice Öztekin. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyiz. Bu sene düzenlenecek olan Teknofest iki bin yirmi bir Biyoteknoloji İnovasyon Yarışması proje kategorisinde e, Portakal Atığından Yer Örtüsü adlı projemizde finalist olmaya hak kazandık. Daha birinci sınıfken başladığımız bu projemizde hocalarımızın ve okulumuzun da desteğiyle e, Teknofest fuaye alanında yerimizi alacağız. İlk dönem aldığımız Bioengineering Orientation and Career Planning dersinde e, araştırmanın nasıl yapılması gerektiğini ve sunum tekniklerini öğrendik. Bu derste her hafta alanında uzman, farklı alanlarda uzman kişileri ağırlamak biyomühendisliğe dair e, bilgimizi arttırdı ve yeni bakış açıları kazanmamızı sağladı. Teknofest yarışmasında finalist olmamızda da bu dersin çok büyük katkı sağladığını söyleyebilirim. Proje tasarlama aşamasında e, hocalarımızla online olarak toplantılar yaptık. Aldığımız geri dönütler sayesinde projemizi bir üst tura taşıyabildik. Hocalarımızın bizi teşvik etmesiyle birinci sınıf olmamıza rağmen sınıfımızdan yaklaşık on beş proje fikri çıktı. E, bu sayede proje nasıl yazılır, literatür çalışması nasıl yapılır öğrenmiş olduk. E, ayrıca biz de dahil olmak üzere bazı arkadaşlarımız laboratuvarda kendi projeleri için çalışma imkanı buldu. Şimdi de Esma Nur size projemizi anlatacak.
Kısaca projemizden bahsetmek gerekirse projemizde antibakteriyel, antimikrobiyal ve antioksidan bir kaynak olan portakal meyvesinin atıklarını kullanarak yer örtüsü geliştiriyoruz. Bu sayede atık olarak değerlendirilen portakal atığını ülkemize katma değeri yüksek, insan sağlığında önemli bir yeri olan çevre dostu bir ürüne dönüştürmeyi hedefliyoruz. Çalışmalarımızın ekstraksiyon işlemlerini tamamladık. Çalışmalarımıza okulumuzun kimya bölümü araştırma, okulumuzdan kimya bölümü araştırma görevlisi Dilek Öztürk hocamızla okulumuzun kimya bölümü laboratuvarlarında devam etmekteyiz. Tercih döneminde olan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
Merhaba, ben Zeynep Nursa Akıer. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, biyomühendislik temel mühendislik ilkelerini ve yaşam bilimlerini birleştirerek interdisipliner bir yaklaşımla canlıların yaşam kalitesini yükseltmeyi çabalayan, bu alanda uygulamalar geliştiren bir bilim dalıdır. Biyomalzeme ve doku mühendisliği yaklaşımlarıyla biyouyumlu ürünlerin geliştirilmesi, ilaç dağıtım sistemleri, görüntüleme cihazları ve biyosensörler biyomühendisliğin uygulama alanlarına örnek olarak verilebilir. Okulumuz Kocaeli il sınırları içerisinde yer almakta fakat Kocaeli ile İstanbul ilinin e, sınırının birleştiği noktada tam olarak konumlanmakta. Bu yüzden hem İstanbul hem de Kocaeli yönünden toplu taşıma araçlarıyla okula ulaşım rahat bir şekilde sağlanabilir. Gebze Teknik Üniversitesi URAP tarafından yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi iki bin yirmi bir Türkiye'nin en iyi üniversiteleri arasında ilk onda yer alan bir üniversite. Üniversitemiz Teknopark, sanayi bölgesi ve iki yüzden fazla Ar-Ge merkezinin bulunduğu bir konumda yer alması ve Türkiye'nin önde gelen firmalarıyla yapmış olduğu Anlaşmalar sayesinde öğrencilerine kolay bir şekilde hem staj hem de iş bulma imkanını sağlamaktadır. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü öğrencileri birden fazla farklı uygulamaların yapıldığı laboratuvarlarda bulunma imkanına sahip. Ayrıca Biyomühendislik Bölümü akademik kadrosunda bizlere eğitim sunan çoğu hocamızın yurt dışı bağlantıları bulunmakta ve kendi alanlarında birçok proje çalışmaları yürütmektedirler. Bölümümüzün Erasmus programı içerisinde anlaşmalı olduğu üniversite sayısı da her yıl artış göstermekte. Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü öğrencilerin çalışmaları ve öğretim üyelerinin destekleri sonucu Haziran iki bin yirmide okulumuza biyomühendislik e, topluluğu kurulmuştur. Üniversite kapsamındaki ilk ve tek biyomühendislik kulübü olma görevini üstlenen e, Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Topluluğu, düzenledikleri e, büyük çaplı etkinlikler ve gösterdikleri faaliyetleriyle öğrencilere pek çok fırsat sunmakta ve her sektörden uzman insanlarla bir araya gelmesini sağlayıp bağlantı kurmalarına çok büyük bir rol oynamaktadır.